dokuzuncu Sınıf Biyoloji Ders Kitabı Sayfa otuz iki Cevapları. Tutku Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Biyoloji Tutku Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa otuz iki Ön Bilgi. Turnusol kağıdı, asit ve baz ayırıcıdır. Mavi turnusol kağıdı asitle temas edince kırmızı, kırmızı turnusol kağıdı ise bazla temas edince mavi renk alır. Maddelerin asit mi, baz mı olduğunu anlamamıza yarayan bu maddelere ayıraç, belirteç indikatör denir. İşlem basamakları. Arkadaşlarınızla gruplara ayrılınız. Limon suyunu, sirkeyi, deterjanlı su, sabun, çamaşır sodası, kireç suyu ve aspirin çözeltilerini ayrı ayrı beherglaslara koyunuz. Limon suyu, sirke ve suda çözünmüş aspirini dilinizle tadınız. Gözlemlerinizi defterinize kaydediniz. Çözeltilerin üzerine pipet yardımıyla iki üç damla fenolftalein ilave ediniz. Beherglaslarda meydana gelen olayları gözlemleyiniz. Sınıfa getirdiğiniz sirke, süt, saf su, limon suyu, elma suyu, amonyak, yoğurt ve domates suyu maddelerinin her biri için mavi ve kırmızı turnusol kağıdı kesiniz. Ayrıca bir P H kağıdı yardımıyla her maddenin P'sini de ölçünüz. Aşağıdaki tablonun benzerini defterinize çizerek belirlediğiniz değerleri tabloya kaydediniz. Cevap: Asidik, bazik, nötral sıfır, yedi, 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 on dört. Limon suyu, sirke, deterjanlı su, sabun, çamaşır sodası, kireç suyu, aspirin. Sonuç maddeler asit ve baz olarak sınıflandırılabilir mi? Cevap: bunlar arasında en yaygın kullanılanlardan biri İsveçli bilim insanı Svante Arrhenius tarafından yapılan Arrhenius asit-baz tanımı. Buna göre suda çözündüğünde çözeltiye artı yüklü hidrojen iyonları, H üç O veren maddeler asit, hidroksil, O iyonu veren maddeler baz olarak tanımlanır. dokuzuncu Sınıf Tutku Yayıncılık Biyoloji Ders Kitabı Sayfa otuz iki Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.